Ne anlatacağım şimdi?
Ee, şimdi um, İstanbul Dubai uçağından inmek üzereyiz. İnişe geçiyoruz. Bizim aile X O Love.
X O ne demek? Maya?
Öpücük.
Öpücük kalp.
Evet.
Acaba o düzgün mü çıkacak, ters mi çıkacak merak ettim şimdi.
Ben okudum, ben okudum.
Ters çıkabilir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Kusura bakmayın. Tamam, kapat. Ka-
I help you.
Ee, koltuklar kalkıyor, ekranlar kapanıyor.
Şimdi
Heh, anlat.
anlatıyorum. Şimdi havalimanına inince bir üç dört saat bekleyeceğiz. Sonra yine on altı on üç dakika on altı on üç dakikalık uçuşumuza bineceğiz.
Şunları lütfen saklar mısınız?
on altı on üç saat mi, on altı on üç dakika mı?
Kaç saat şimdi ya?
Hello arkadaşlar, selam güzeller.
Bu arada karanlık burası biraz.
Nasılsınız?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kötü bir kayıt oluyor. Ama burası böyle.
Grenli biraz, evet.
Dur ben öbürü arkasıyla çekeyim bir dakika. Noa bir iki saate yakın uyudu Allah'tan.
You have to, we have to keep that on. Maya, you have to sit and buckle this. You want to Aha, burada eşyaları var.
Arkadaşlar çekiyoruz.
Ee,
Selam. Ay iniyoruz Maya. Why isn't she sitting down?
İniyoruz, hadi otur.
Pardon.
Kemerlerimizi bağlayalım.
Yani arkadaşlar şu an hakikaten böyle bir tuhaf hissediyorum.
Dubai Havaalanı'ndan.
Çünkü iniyor ve boşluğa düşmüşsün gibi bir his.
O kadar hissediyor musun ya?
Ben hissediyorum.
ben hissediyorum, feci bir his.
Evet, hissediliyor.
Aa, sen hissediyor musun?
Ben yeter ben yeter.
Noa, Noa bak ne buldu.
Arkadaşlar pardon ama size çok tatlı bir
Arkadaşlar şimdi indiğimiz alanda üç saatimiz var. üç saat içinde Noah'nın artık gece uykusuna geçmiş olması gerekiyor.
Evet. Nasıl? Evet.
Biz de rahat rahat.
Bir yedi sekiz saat uyuyacak inşallah. Sonrasında bakacağız.
Evet.
Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Ay şimdi ben de hissettim ha.
Bu başım dönüyor.
Oy. Evet, çok garip oldu yine. Paraşütle atladığımda bunu hissettim.
Ay iğrenç.
Başım dönüyor.
Hadi kapatalım artık, iniyoruz.
Arkadaşlar size bir şey göstermem gerek.
Ya hadi göstereceğini göster çabuk.
Bakın birincisi böyle Aslı ile beraber fotoğrafımız var.
Uçakta çekiyorlar.
Babam ve Noah'nın da böyle güzel bir fotoğraf.
Maya seninkini göstersene, o daha güzel.
Göster.
İkimizinki de aynı.
Gösterdin mi?
He?
Hayır, Maya, Noah'nın güldü.
He, Noah'nın güldüğü mü?
Dur biz dinlememiz lazım.
Şu, şu,
Evet, bu çok güzel fotoğraf oldu. Ama göremedim ki, çektin hemen. Bir dakika dur. Okey, hadi kapatıyorum.
bir de, bir de şu, bir de şu var.
Hadi kapatıyorum. Tamam, onu gösterdim ya. Çok garip. Evet, Dubai'ye indik.
Now give me, let me give me some water.
Şu an inmeyi bekliyoruz.
Biz de kelebek öpücükleri paylaşıyoruz şu an.
Ha.
No. No, but thank
Baba.
İlk dört saati atlattık sayılır.
you. Evet.
Şimdi bir de on üç on altı saat var.
on üç on altı ne demek ya?
Güzel.
Biraz uzak.
Güzel bir, güzel bir dört saatti. Değil mi annem?
Evet, hiç fena değildi vallahi.
Değil mi, değil mi?
Şu anda be, sabah arkadaşlar.
Ne sabahı be.
Evet bakın dışarı sabah.
Şu an Dubai'de saat dokuz buçuk.
İstanbul'da sekiz. Ben mi anlatayım?
Arkadaşlar.
Sen anlat, hadi sen anlat, sen anlat.
Evet arkadaşlar şimdi biz anladım ama sen bunu yutarsın.
Çabuk, çabuk ama çabuk, hadi hadi.
Hiçbir şey olmaz, ver.
Dikkat et tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz şimdi çıkarken böyle bir non emziği nerede?
Mayacığım nereye bakıyorsun? Buraya bakacağım.
Buraya.
Ama bu selfie çekerken buraya bakacağım. Normalde buraya bakman lazım.
Arkadaşlar şimdi yani çıkıyorduk tamam mı? Ondan sonra böyle e, aa non emziği nerede falan <gasps> acaba falan olduk böyle.
Ne var ağzında?
Yutar dedim size.
Şimdi yutmaz.
Ama
İşte ondan sonra böyle bakınıyorum falan. Ben yere girdim tamam mı?
evet, çıkarttık.
Emziği böyle çıktı.
Nerede? Evet, koltuğun altında bardağın içine düşmüş <laughs> emziği Noah'nın. E, hadi yürüyün çıkıyoruz.
Hadi iniyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi
<laughs> Ufak ufak bir metroya bineceğiz arkadaşlar.
bir terminalden öbürüne trenle gideceğiz. Ufak bir tren yolculuğumuz olacak.
Evet, çünkü ya uçak yanlış
Hayatımda ilk defa trene bindim.
Saçmalama.
yanlış kapıya yanaşmış. Bizim aslında yani yanaşmadı.
Hayır. Uçak yanlış kapıya yanaşmamış.
Biz yanlış kapıya geldik.
<laughs> Biz... Hayır, uçak farklı bir terminale inmiş.
Biz yanlış uçaktaymışız.
Trabzon'a geldik biz.
Biz Trabzon'dayız. Şimdi Bulgaristan'dan, Bulgaristan'dan.
It's okay, she wants her milk.
Ha?
Noah, in two minutes. In two minutes.
Sütünü mü istiyor?
Yeah.
Arkadaşlar.
Ben sola geç, sola. Mayacığım, oraya geç.
Really? Ama o tarafta yok ya asmalı saplantı saplantılar.
Asmalı saplantı. Tamam, biz buradayız. Sen tutmak istiyorsan. Tutmak istiyorsan.
Really? Thanks.
Şşt, sen uyuyacak mısın ya kardeş?
Uyuyacak, uyuyacak o. Ve kız beni üzmez. Üzmez yani.
Boyum yetmedi.
<laughs> O kadar onlarla oynayacağım, oynayacağım, asılacağım dedim. Boyun yetmedi mi?
Evet, direkt döndü oradan.
<laughs> Arkadaşlar işte Dubai Havaalanı. Dubai Havaalanı'nda hep böyle bir çekiliş olur arkadaşlar. Böyle çok lüks bir araba için bilet alırsınız.
Bir alır.
Hayır. <laughs> Böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Böyle bir şey gözümüzde yok.
Benim yirmi yaşlarım için.
Ben bir kere bir kere eskiden sen yirmili yaşlar için ben ufak böyle minik elektrikli bir araba planlıyorum. Tek kişilik küçükler var ya böyle. <laughs> Onlardan.
Ay those cute ones. I love.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şu um, şey var ya arkadaş.
İşte burası da Dubai'nin güzel havaalanı ve duty free'si.
Sıfır kişi var.
Hiç kimse yok, bomboş, çok güzel. Tam bize göre.
Baba şu var ya.
Bu arkadaş uyuyacak inşallah.
Uyuyacak uyuyacak.
Evet.
Ben hadi night night dedim ona.
Hadi. Hadi night night.
Var ya baba.
Night night arkadaşlar.
Evet. Maya, Maya yine arkadaşlarını buldu.
Ya ben şu ikisinden birini istiyorum.
Friends, Barbie, Trolls. Ay trollerin Noa görmesi sakın uyumaz.
Ben şu ikisinden birini istiyorum ya.
Gel bakalım neler varmış başka.
Ya şunu ya da şunu.
Tamam bakarız.
Cidden buna bakacak mısın?
Bakabiliriz ya ama yani çok pahalı oluyorlar. Ka- ne kadar fiyatı bakarız.
Hemen bakalım.
Fiyatına bak ve sen bana olup olamayacağını kendin söyle zaten.
Oo! Fiyatın nerede senin kurbanın?
Fiyatını koymamışlar bile, o kadar pahalı ki. Tamam gel bir Noa'yı uyutalım önce, sonra bakalım.
Tamam bir dakika ya. Azıcık sabır be.
Ben de birazcık bakayım.
Sence benim istediğim şeyden var mıdır?
Ne istiyorsun ki sen?
Hani şef min...
Marvel. Yine oyuncakçı dükkanı bulduk ya. Noa uyumasaydı şimdi oyuncak seçiyor yapardık burada. Ha? Güzel olmaz mıydı?
Aa.
Sen ne yapalım? Sen seç böyle. Bidi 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 bidi. <laughs> Noa gibi.
Yo ben direkt elime attığım şeyi alırım. Alalım derim.
E işte o yüzden seninle Maya oyuncak seçiyor yapamayız. Ne yazık ki. Tiplere bak. Hadi gel önce bir yere bir oturalım, bir, bir Noa'yı uyutalım.
İstediğim şeyler hiçbir zaman...
Aa, Pembe Panter. Pink Panther.
Ay ben de bunun Giant.
Ben bayılırım Pink Panther'a.
Ben de bu kadarı var onun.
Acaba yeni filmi falan mı gelecek? Normal böyle bu kadar Pink Panther gözükmez ortalıkta yani.
Ben ben...
Aslında tipe bak.
Baba benim evimde bu kadar büyük Pink Panther var.
Hakikaten mi? Ben bayılırım Pink Panther'a. Pek uyuyacak gibi durmuyor. Maya uyuyor. Evet arkadaşlar, saat şu anda on biri geçti ve bizim arkadaş uyuması gerekirken şu vaziyette. <laughs> Kızım. Nenne? Nenne yapalım mı? No? No. Bu neymiş bu? Aa, zürafa. Hadi bize bol şans.
Hi. What's your name, baby?
Yok.
What's your name? What do you want?
Noah.
You want this chili? One chili?
<laughs> No chili for you.
Are you sure you want chili? Chili.
Chili yok sana.
The chili.
<laughs>
You want, you did it. Maybe she's thinking it's soda. You want chili?
Yok.
You want to drink this? You sure you want this?
<laughs> Yok yok, olmaz olmaz o.
No, no. I don't think you need
Acı çili sos kızım o. Olur mu? Arkadaş da göstere göstere çili gösterdi. E, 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 e. No no no.
this one. I will give you.
No.
Believe you me, you will scream.
<laughs> Deli ya. Kızım saat on bir oldu. Noah, nenne. Noah bak bakayım bana. Bana bak. Nenne. Nenne. Kızım nenne saatimiz geldi. Gerçekten ama uyumamız lazım. Uyuyabilir miyiz artık? Ha? Yat oğlum. Koş. <laughs> Eyvah.
Hayır hayır hayır. Bağırma. Bağırma. Aa, İyice çıldırdı artık.
Arkadaşlar, babamız Noah'la beraber.
Arkadaşlar gizli çekim. Biraz görüntü bozuldu. Şöyle düzeltmem lazım. Benle Maya. Ay dur Maya çok sallanıyor. Ako'yla Noa ee, yani saat on iki oldu mu? Kuduruyorlar resmen. Noa uyumuyor arkadaşlar. Çok sallanıyor ama. Hah, yakalandık. Maya da gidiyor şimdi. Biz de Maya ile kız kıza oturuyorduk. Ay inanmıyorum. Hakikaten. Uyumayınca böyle. Ay biraz yorulduk arkadaşlar ya. Uyku çöktü falan filan yani. Elim de biraz titriyor galiba. Kusura bakmayın. Galiba yorgunluktan titriyor.